Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu orkidemi birazcık daha beklettim. Ve kökler o kadar susuz ve kuruymuş ki bu hava kökleri. Halen yeteri kadar şişmediler. Ama ben bunu artık saksıya alacağım ve bir demlik oraya alışıp kalmasını bekleyeceğim. Şimdi bunu böyle bir kenara bırakıyorum. Saksımı alıyorum elime, yıkadım. Ama kendi saksısı değil, benim daha önceki saksılarımdan. Kendi saksının dibinde çıkmayan şeyler vardı. Sıcak ve deterjanlı suya bıraktım onu iyice. Ondan sonrasında daha iyice temizleyeceğim. İçindeki şeyler kalmayacak. O renkliler, çıkmayanlar falan. Böyle elimde olan başka bir saksımı aldım. Yıkadım. Dezenfekte ettiğim. Uzun zamandır da boş kalmış bir saksı. Bunu bu şekilde içine yerleştiriyorum. Arkadaşlar daha fazla temizlik yapmaya gerek görmedim. Bu kökler kuru görünüyorlar. Ama çürük olanları aldım. Bunlar sert durduğu için bunları daha fazla almayacağım. Kırmadan, yormadan bu şekilde içine yerleştireceğim saksımı. Şöyle hatta bir de çeviriyor gibi yaparsam daha iyi olur benim için. Bunu bu şekilde tutmam için yapraklar o kadar eğri kalmış ki tek tarafa gitmişler. O şekilde kalmışlar. Şu şekilde tutturabilirsem dik bir şekilde. Böyle ekmeye çalışacağım. Toprağı kendi toprağıyla benim evde olan toprağı karıştırmıştım. Kendi toprağı güzel iri kabukluydu. Onlardan şöyle altlara gitmesini sağlayacağım. Evet. Devam ediyoruz. Söylediğim gibi çiçeklerini dökecek. Onları budayacağım. Efendim anneciğim. Geliyorum bebeğim. Hı hı.
Şaka.
Evet.
Bir şaka.
Annem. Muymuş o? Tamam güzelim. Tamam. Kalsın burada. Heh. Evet arkadaşlar, orkidelerimi sıkıca tutmaya çalışıyorum ki yamuk durmasın ya. Ben orkideleri de sevmiyorum o şekilde yamuk durmasını. Nasıl böyle markette alıyoruz yamuk değil, gayet düz bir şekilde büyümüşler. Öyle kalsınlar bence. Öyle daha güzel durduklarını düşünüyorum. Tam doğalar gereği yamuk duruyor olabilirler, yan yatıyor olabilirler ama Bilmiyorum yani, pek bana göre değil. Hatta içeride bir orkidem daha var. Bir tanıdıktan almıştım. O da böyle hafif yapraklar falan hep yan büyümüş. Onu da işte kıymıyorum saksıdan çıkartmaya. Saksıdan çıkartmam kötü etkilediği için kıymıyorum. Ona bir de böyle yani yatmış orkide bu şekilde kaldığında çok çabuk düşebiliyor. Düştüğü zaman da benim içerideki orkidemde olduğu gibi yapraklarında kırılmalar falan oluyor. Öyle şeyler olmaması için düz ekim yapmak istiyorum. Ama bu sefer de saksıdan çıkartmıyorum. Çünkü saksıdan çıkartmak da kötü etkiliyor orkideleri. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım bu orkidem kırmızı örümcek zararlıları uğramıştı buna. Yaprakları kötü olmuştu. Nem yağlı suyla sildik. Su püskürttük üzerine. Buna sürekli bu şekilde yapacağım ki o böcekten kalmasın diye silmeye devam edeceğim ara ara. Böyle birkaç güne bir falan olabilir. Bilmiyorum, günlük yapsam sıkıntı olur mu? Ve bunu bu şekilde tutacağım ki bu yaprak böyle düzelsin diye. Arkadaşlar çok yemiş yaprağını, görebiliyor musunuz? Videodan da bilemiyorum. Ama bu yaprağında çok kötü şeyler var. İzler var. Trips izi değil bunlar kesinlikle. Kırmızı örümcek izi. Orkidem yan kaldı resmen saksının içinde ya. Zarar da vermek istemiyorum. Çok fazla kuru yaprakları da almadım. Çünkü mantar olabilir oraları yaralarsa. Arkadaşlar durum böyle, vaziyet <laughs> bunlardan ibaret. Bu şekilde birazcık daha sıkıştırıp orkidemin sağlam kalmasını sağlayacağım. Sağlamca tutunmasını yapabilirsem. Bilmiyorum gelişmeler nasıl olacak. Orkidem yine yan kaldı. Çünkü yapraklar o kadar eğilmiş ki bunların düzelmesi şu durumda imkansız. Fazla incitmeden, fazla kırmadan yapmaya çalıştım ama bu kadar oluyor. Bakacağım. Yeni yaprakların düz gelmesini sağlayacağız. Şu yaprağı ben almak istiyorum aslında ama gövdeye kıyamıyorum. Bu yaprağı ben muhtemelen arkadaşlar, görünüyor mu videomda bilmiyorum ama şöyle alayım ben bu telefonumu elime. Şu yaprağı buralardan bir yerden kesmek istiyorum. Çünkü çok çap büyümüşler. Yatık vaziyette büyüdükleri için. Ne kadar dik bir şekilde ekmiş olsam da onlar öyle yan yatıyor olduğu için yapraklar dik durmuyor. Bu şekilde güneşe doğru, daha aydınlık kısma doğru çevirip bu şekilde tutacağım orkideyi ki bu yapraklar kalkıp bu şekilde düzelebilirler mi diye. Elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Gelişmeleri yine izleyeceksiniz siz de. Mümkün olduğunca bu şekilde çekip atacağım.
Yine şu dış saksısına koyayım da en azından dik ve sağlam durmasını sağlasın. Kolay kolay devrilmesin. Arkadaşlar bu şekilde birkaç gün sulamayacağım. Çünkü suyun içindeydi kökler ama suya da ihtiyaçları var. En azından 2 gün falan sulamayayım. Sonrasında sulayacağım yine orkidemi. Bu durumda arkadaşlar şu an hala <laughs> çenem acıyor benim. Diş çektirmiştim. Diğer videoda bahsettim. Bunun saksıdan çıkarttığım halini bir video çektim. Dişim ağrıyor, çenem acıyor benim. Öyle. Arkadaşlar bu dik olmadı orkidem ya. Bu durum sinirimi bozdu bakın. <laughs> Gerçekten bunun dik olması <laughs> lazımdı. Sevmedim bu şekilde olmasını. Saksıda da tek taraflı duruyor o yüzden de. Çünkü diğer tarafta kök o kadar yoğundu ki böyle kaldı. Arkadaşlar buna bu şekilde bakmaya devam edeceğiz. Saksının dışında kökler görünüyor mu? Ya en azından birkaç tanesi görünüyor. Sağlıklı olanlar en azından. Onların canlanıp canlanmadığına bakacağız. Durumlar böyle arkadaşlar. Daldırma suyunu sulamıyorum ben. Bu dış kabın içine birazcık su koyup böyle dibine. Azıcık su koyduktan sonra böyle azıcık bir su koyacağım. İçine de orkideye oturtacağım ama bunu birkaç gün sonra yapacağım. Çünkü daha fazla kötü olmasın kökler. Duruma göre bu şekilde devam edeceğiz. Arkadaşlar çiçeklerine kıymıyorum. Sizce budayım mı? Yorumlarda bana cevap verirseniz çok sevinirim. Çiçeklerine kıyamıyorum ama kötülendiler. Büyük ihtimalle dökecekler. Orkidenin de kök vermesini istiyorum. Sanırım bu diyeceğim. Bu diyeceğim. Evet evet bu diyorum arkadaşlar. Budamaya karar verdim. Ben şimdi bir makas alıp geliyorum. Arkadaşlar makasımı aldım geldim. Sildim, dezenfekte ettim. Daha önceki videomda söylemiştim. Şu yaprağı şuradan bir kere almak istiyorum ben. Durumu gerçekten çok kötü. Oraya birazdan toz tarçın süreceğim. Efendim bebeğim? Tamam bebeğim. Geliyorum şimdi. Arkadaşlar bu dal hem çok çelimsiz ve çok kötü duruyor. Bunu mümkün olduğunca dipten kesmek istiyorum. Hem üzerinde çok şey var. Böcek izleri. Netleşmiyor, gösteremiyorum. O kadar kuru görünüyor ki şu durumda, hani çiçeği açmış belki üzerinde ama kuru duruyor. Kıymasam yeniden belki çiçek verir falan, gücünü ona harcar. Ben kök vermesini istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle bunu buradan kesiyorum. Evet. Maalesef. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm ama orkidenin sağlığı yerinde olduğu süreçte bana yeniden çiçek verecektir.
Çok da güzelmiş. Bunu da normal bir şekilde budamasını yapıyorum. Arkadaşlar efendim. Evet arkadaşlar. Bunu buradan kestik. Saksımı çevirdim. Bu dalımda yine aynı izler falan var. Ve bir de bu böcekler buralara çok fazla saklanacağı için yuva yapacağı, larvalarını bırakacağı yerler o kadar fazla ki bu çiçek saplarının buralarda falan kalıyor. Çiçek aralarında, belki boğumlarda falan kalıyor. Ve yapraklarda. Kırmızı örümcek gözle görünür bir şey değil arkadaşlar. Maalesef bunu da buradan budayacağım. Ki budama noktamız son boğumla. Bu boğum da biraz canlı duruyor ama son boğum burası. Buradakiler hep boğum. Sayılı yerler. Bu şekilde boğum ve çiçek açma noktası. Budarken bu aradan buduyoruz arkadaşlar. Bu dal çok çabuk kesildi. Anlamadım. Niye bu kadar yumuşaktı? <laughs> Öyle arkadaşlar. Kıymıyorum ama orkidenin sağlığı için bunu yapmak zorundayım. Kestim. Çiçeklerimiz böyle. Orkidem maalesef çiçeksiz kaldı şu durumda. Çiçeksiz bir orkidem daha oldu. Nur topu gibi. Evet arkadaşlar. Orkidem böyle arkadaşlar. Şuraya birazcık daha toprak bırakayım. Efendim güzelim. Evet tatlım. Şurada biraz eksiklik gördüm arkadaşlar. Şöyle. Bu kadar arkadaşlar. Ben bunun gelişimine bu şekilde bakacağım. Yani bunu daha fazla dik konuma getiremiyorum. Ben dik olmasını istemiyorum belki ama dik de olmayacak. Çünkü yapraklar yatmış bir durumda. Bunu zamanla göreceğiz. Ben bunu bu şekilde değil de böyle güneşe çevirip tuttuğumda bu yaprak ışığa doğru yönelebilip yönelmek için hani biraz daha dik bir vaziyete gelebilir belki. Göreceğiz arkadaşlar. Hep beraber gelişimini görelim. Belki sağlam kökler de çürütebilir. Bilmiyorum. Ama gözlemleyeceğiz. Gözlemleyeceğiz. Şu an bunu yapabileceğimiz başka bir şey yoktu. Orkideyi bu şekilde gözlemleyeceğiz. Bu şekilde ektik. Temizliğini yaptık. Ve ara ara ben buna yine nem yağlı suyla sprey falan yapacağım. O böcekler kalmasın diye sileceğim yapraklarını. Bu şekilde bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben buraların temizliğini falan yapacağım videomu kapatıp. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet güzelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen küçük bir destek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmadan izleyen çok kesim <laughs> var. Olsun, canınız sağ olsun. Tamamen tercih meselesi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize minnettarım. Çiçekli günler.